Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ark Survival Evolved'e tekrardan başlıyoruz. Evet, yanlış görmüyorsunuz. üç ay önce çektiğim Ark Survival Evolved videosunu telefon kırıldığı için çekemedim. Ve yeniden başlamak istedim. Ve seri çok beğenilmişti. Birinci videosu tam yirmi sekiz görüntülenme almış. Ben de o yüzden tekrar çekeyim dedim. Ve önceki video, yani daha YouTube'a ilk başladığım zamanlar Ark videosu çok kötüydü. Yani Ark'ın görüntü kalitesi falan çok kötüydü. Ve çok kasıyordu. Bu öyle olmayacak çünkü Ark'ın görüntü kalitesi düşük. O yüzden de çok kasma olmayacak. Meğersem görüntü kalitesi yüksekteymiş. O yüzden de çok kasıyordu. Şimdi hiç kasmayacak. Gene rahat o kolayda oynayacağız. Niye kolay yapıyorum? Mesela acımasız yapamam arkadaşlar. Kolaydan kolaydan kolayı yok. Zaten kolay da zor. Hani kolay da kolay demeyin yani. Kolay da zor. Onu da diyeyim. Acımasız şey anlamda. Ee, dinozorlar dört yüz elli levele kadar gidiyor. Hani o anlamda acımasız. Normalde dinozorlar çok az seviyeye kadar gidiyor. Ve görüntü kalitesi düşük olduğu için böyle. Hiç adamla falan uğraşmayacağım. Direkt başlayacağım. Ve bu sefer kolayda değil. Çünkü kolayda başlasam arkadaşlar çok zor oluyor. O yüzden batıda başlayacağız. Batı daha iyi. Orta. Ve arkadaşlar ben şunu söyleyeyim. Ben bu oyunda bayağı bir yani bayağı bir geliştim. Nasıl geliştim söylüyorum. Hani oyunda Bronto, T-Rex falan eğittim yani. Hadi bakalım. Allah Allah diyerek başlıyoruz. Ama ilk önce ben kendi bölgeme gideceğim.
Kendi bölgeme gideceğim. Kendi bölgeme gidip öyle başlayalım. Evet arkadaşlar, ben kendi bölgeme geldim. Biraz taş toplayalım. Okey. Ben babamın telefonunda bayağı geliştim. Yani T-Rex falan yok onda. T-Rex abimin telefonunda, e, abimin telefonunda yaptım. Ama abim sağ olsun Ark'ı sildi. T-Rex, Bronto falan yalan oldu. Ama gene her şeyi hallettim. Babamın telefonunda Spino, Bronto falan her şeyi tamamladım. Raptor falan da etmiştim. Ve ikinci bölümünde hatırlıyorsunuz ki timsahla Parasaur etmiştik. Aslında timsah edememiştik. Ay ne oluyor ya? Şöyle. Odun ver odun. Alo. Açabiliyorsunuz ki oyunda görevler vardı. Yani hatırlamayanlar olursa eski Ark videolarıma gidip izleyebilirler. Tamam, şimdi taş, taş kazma yapalım. Şu sağ üstte görevler var. Şimdi taş kazma şöyle gelelim. Bu arada şu alttaki, yani sol yok sağ alttaki şeyleri nasıl yaptığınızı söyleyeyim. Ee, ayarlara giriyorsunuz. Kontroller. Şöyle hotbar düzeyini var. Ekranda ayarlıyorsunuz. Bir de ekranda atlama saldırı var. Onu büyük düğmeler yaparsanız öyle oluyor. Yani basit aslında. Şimdi bir taş kazmayı onar ay, onaralım diyorum. Alalım. Şimdi level atladık. Ben ilk başta kendime bir sağlık vereceğim. Şimdi buradan kamp ateşi, tahta sapı, bir de deri yumruk alalım. Şimdi yumrukları seçelim. Biraz meyve toplayacağız. Aha, sinekler var. Bak zaten tehlikeli bölgeye girdin dedi. Niye hala gitmedi? Heh, gitti. Bak gene tehlikeli bölgedeyim. Raptor var.
Karşıya geçelim. Ha, karşısı daha iyi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Annem çağırdı. O yüzden ona gitmek zorunda kaldım. Ha, birkaç meyve yiyin. <clears throat> Ve Ark'ı hatırlamayanlar için söylüyorum. Ve tabii ki yeni olanlara e, Ark'ı unut, unuttuğu kişiler eski videolarıma gidip bakabilirler. Daha ilk videolarıma. Biraz su içelim. Oraya pek fazla gitmeyeceğim. Çünkü raptor falan var. Gördünüz zaten siz de. Bir level daha atladık. Bir de dayanıklılığa vereceğim. Sonra balta falan açalım. Belki oradaki raptoru öldürürüm. Şimdi aynen kamp ateşi. Ama ilk önce ben şunları yapacağım. Bir de balta yapacağım. Tamam. Şunu da yapalım. Şunu giyelim. Şunu da giyelim. Tamam. Şimdi kaya yok mu? Var. Biraz çakmak taşı çıkartıp ee, şey yapacağım. Hı. Balta. He, söylemeyi unuttum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdi baltayı yaptık. Taş istiyormuş be. Başka bir şey değilmiş. Taş da çok önemli değil. Arada şunu söyleyeyim. Bunu bilmeyenler vardır yani. Ark'ı daha ilk oynayanlar, oynayanlar için söylüyorum. Ağaca baltayla vurursanız daha fazla odun çıkar. Kazmayla vurursanız saman. Ee, eğer taşa baltayla vurursanız daha fazla taş çıkar. Kazmayla vurursanız da çakmak taşı. Bunu da söyleyeyim. Daha Ark'a ilk başlayanlar için söyledim. Tamam. Bir tane kamp ateşi üret. Tamam, şuraya da kamp ateşini konduruvereyim. Koyduk. Yakıt ekleyeceğim ama benim yakıtım yok. Çok iyi. Ya ağacı falan kırayım bari.
Ayrıca bu arada yeni kulaklık inşallah seçim se, seçimi ne ya? Ee, sesimi inşallah güzel gösteriyordur. Yani güzel seslendiriyordur. Şimdi yakacağız. Sonra da bir tane de dodo bulacağız. Yok şimdi level gelecek. Sonra dodo bulacağız. Bu sefer de ağırlık vereceğim. Mızrak. Temel. Bir de şunlar. Tamam. Şimdi bir tane mızrak craftlayacağım. Ne istedi lan? Ha, li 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 li. Li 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 lif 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 lif. Böyle iki tane craftladım. Şimdi dodo bulacağız. Haritayı açalım. Tam da buradaymış be. Neredeler? Dodişler. Heh. Dodiş, dodiş, dodişler ne yapıyorsunuz? Dodiş, dodiş, dodişler ne yapıyorsunuz? Öleceksiniz. Gene aynı şarkıyı söylüyorum. Biliyorsunuz ki birinci bölümde Dodo bulurken şarkı da söylemiştim arada. <laughs> Dodiş, dodiş. Dodişler. Nereye konuştu lan ben maden şeyini? Neyse haritada. Okey, okey. Şimdi et pişireceğiz. Et pişireceğiz. Başaracağız. Karşıya pek fazla geçmeyeceğim.
Sesler geliyor ya. Ateş nerede benim? Heh. Şuraya drop iniyorum zaten, şu drop'u şu anda levelimiz yetmez. Evet, pişmiş. Biraz daha level kasalım, sonra ev yaparız. Dörtlük bir alan. Var ya, korktum be. Ya da bir diğer bölümde mi yapsak ha? Kaç dakika oldu? on dört, on dört buçuk dakika olmuş. Tamam, bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Çok bir şey yapmadık. Ama ikinci bölümde daha güzel şeyler yapacağız. Yaratık falan eğitiriz belki. Ev yaptıktan sonra şuradaki kaplumbağayı falan eğitebiliriz. Belli olmaz. O yüzden e, görüşmek üzere. E, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bunu yaparsanız böyle çok çok mutlu edersiniz. Ve şunu söylemeyi unuttum. Gülmeme Challenge elli görüntülenme oldu. Eğer onu yüz görüntülenme yaparsanız Gülmeme Challenge'ın ikinci versiyonu gelecek. Ya limon cezalı ya da acı biber cezalı gelecek. Görüşmek üzere. Bye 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 bye. Ama bir dakika.
Şöyle bir şey alacağım. Ekran görüntüsü alacağım. Tamam. Ekran görüntüsünü aldım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.